Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde tarçınlı kek nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle 2 tane yumurtam vardı. Mikserimle çırpıyorum. Köpük köpük olana kadar çırpacağım. Yumurtamı çırptıktan sonrasında bir su bardağı toz şekerim vardı. Onu da yumurtayla birlikte çırpıyorum. Gördüğünüz gibi köpük köpük oldu. Şimdi bir su bardağı sıvı yağ vardı. Onu ilave ettim. Bir su bardağı soğuk sütüm vardı. Onu ilave ediyorum. Şimdi mikser kullanmıyorum. Yavaş yavaş karıştırıyorum sütümle yağımı. Şimdi rendelediğim 2 tane havucumu döküyorum içerisine. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığı tarçınımı ilave ediyorum. Tarçınımı da karıştırıyorum. Şimdi unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Havası gitmesin diye yavaş yavaş karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonrasında bir kase cevizim vardı. Onu ilave ettim içerisine. Şimdi 2 paket kabartma tozum var. Onu ilave edeceğim. Onu da ilave ediyorum.
İyice karıştırıyorum. Kabartma tozu iyice karışsın diye. Borcamımı yağlamıştım margarinle. Gördüğünüz gibi her yerini yağladım. Yağladıktan sonra hazırladığım kek harcımı içerisine döküyorum. Döktükten sonrasında fırınımda 180 derecede 40 dakika pişiriyorum. Pişmesi için fırına veriyorum. Kekim pişti. Çok güzel oldu. Şimdi sizin için bir dilim kesiyorum. Gördüğünüz gibi puf puf kabardı. Siz de misafirlerinize yapabilirsiniz. Üzerine hafif tarçın serpiştiriyorum. Sizin için şimdi tadacağım. Şimdiden sizlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.